Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız ve şimdi Galatasaray'ı konuşacağız. Galatasaray'ın gündemini sizlere anlatmaya çalışacağım. Ama öncelikle bulunduğum yerden bahsetmem gerekiyor. İşte bu yeşillikler içerisindeyim. Kısa bir tatil için memlekete Domaçlı'ya, Tirebolu Domaçlı'ya geldik ve sizlere bu paylaşımı oradan yapıyorum. Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Yorum ve değerlendirmeleriniz, eleştirileriniz bizim için çok çok önemli. Abone olarak kanalımızın daha fazla büyümesini, beğenilerle de daha geniş bir kesime ulaşmasını sağlıyorsunuz. Bu manada teşekkür ediyorum. Ve Galatasaray'da neler olduğunu anlatalım. Galatasaray'da bir yeni gündeme gelen çok çok önemli isimler yok. Bir iki isim var ama onun dışında gündemdeki isimlerle ilgili bazı gelişmeler var. Onları sizlerle paylaşacağım. Aslında şunu da söyleyebiliriz. Okan Buruk şampiyonluk formülü için o sihirli cümleyi kurdu. 6-8-10 Galatasaray şampiyon. Yani aslında herkesin bildiği gibi 6, 8 ve 10 numaraları iyi bir şekilde belirler ve transfer edersek o takdirde şampiyonluk için herhangi bir sıkıntı kalmaz diyor. Tabii ki sağ kenar için sıkıntılar var. Santrafor bölgesindeki gelişimi ve değişimi sizlere anlatacağım. Ama özellikle 6, 8, 10 noktasında bu 3 oyuncunun doğru seçilmesi çok önemli. Sürpriz bir isim de gündeme girdi 6, 8, 10'da. Onu da vurgulamaya çalışacağım. Hemen şimdi kamptan bahsedelim. Avusturya kampında 4 maç oynayacak Galatasaray. Hemen o maçları söyleyeceğim ama ondan daha önemlisi o maçlarla ilgili mümkün olduğunca fırsat buldukça da sizlere yorum ve eleştirilerimi iletmeye çalışacağım. Sturm Graz, Fehervar, Sigma Olomouc ve Podrubice takımlarıyla oynayacak Galatasaray. 4 maç oynadıktan sonra da bu 4 maçın sonrasında da Türkiye'ye dönecek. Evet, Galatasaray'ın şöyle önce maç programını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Çok fazla zaman kaybetmeden hemen devam edelim. Birkaç tane önemli nokta var. İçte yaşanan bir takım önemli noktalar var. Sacha Boey bonservisini istedi. Bana bonservisimi verin dedi. Tabii böyle olmuyor tabii. Yani hani bonservisimi verin demekle bonservis alınmıyor. Onu özellikle söyleyelim. Bunun dışında bildiğimiz gibi, hepimizin bildiği gibi çok önemli bir nokta var. O noktada hepimizin bildiği bir nokta Mostafa Mohamed noktası. Mostafa Mohamed de Açıkçası Galatasaray alt sınırı 10 milyon euro olarak belirledi. Toulouse takımı ilgileniyor. 10 milyon euro verir mi? Ona bakacağız. Bunun dışında Gomis, Diagne ve Muhammed üçlüsü vardı. İşte o üçlü arasında hangisi gider, hangisi kalır? Şu andaki görüntüye göre Okan Buruk, Gomis kalsın, Diagne'yi gönderelim 2.4 milyon euro. Mustafa Muhammed'i de şartlar uygunsa satalım ve yerine bir yabancı santrofor, bir de yerli santrofor alalım diyor ki işte o isimlerden bahsedeceğim. Hadi çok fazla uzatmayalım çünkü ağırlık 6, 8, 10 üzerine kurulu olduğu için de o santrofor için konuşalım. İki tane yerli alternatif var santrofor bölgesinde. Bunlardan bir tanesi Halil Dervişoğlu, geçen sezon oynamıştı. İkincisi de hepimizin bildiği ligin gol kralı Umut Bozok'tan bahsediyorum. Peki yabancı santrofor, iki yerliden bahsettik. Yabancı santrofor kim? Şu anda yabancı santrofor konusunda Shomurodov önde, onu söyleyebiliriz. Özbek oyuncu, Roma'nın Özbek oyuncusu önde. Ve hatta şöyle bir bilgi de aldık. Galatasaray ona resmi bir teklifte yaptı bilgisi elimize ulaştı. Dolayısıyla böyle bir durumda Shomurodov'un biraz daha öne çıktığını söyleyebiliriz. Seferovic isminden bahsediliyor. Size sadece şunu söyleyeyim. Seferovic evet bir isim olarak duruyor ama çok önde değil. Vedat Muriç transferi de iptal oldu. Vedat Muriç'teki rakamlar 12 milyon rakamlarına Galatasaray ulaşmayacağını, ulaşmak istemediğini söyledi. Dolayısıyla o transfer gerçekleşmeyecek, onu söyleyelim. Hemen sağ bek transferinden de bahsedeyim. Sağ bek transferinde Mert Müldür konusunda Sassuolo'nun inadını bir türlü Galatasaray kıramıyor. Ama Mert Müldür'ü de çok istiyor. 8 milyon euro, 7'ye inebiliriz en fazla dedi. Galatasaray'da 5,5-6 bandında, yani çok da ciddi bir rakamı gözden çıkarmış durumda Galatasaray. O manada baktığımızda da hani bu yerli seçeneğinin kulüplerimizin başına nasıl bir dert açtığını umarım federasyon da fark edecektir. İnşallah öyle diyelim. Öyle bir beklenti içerisinde olduğumuzu vurgulayalım. Şimdi devam edelim çünkü 6-8-10'un öneminden bahsetmiştim sizlere. Bir de kanat ve santrofor bölgesinde iki isimle ilgili çok çok güzel şeyler söyleyemeyeceğim. Her iki oyuncuya da talipler var. Ola Solbakken isminden bahsedelim ama şöyle söyleyeyim, yani bitti gitti manasında bir şey değil. Roma oyuncuya teklifte bulunuyor. Şimdi iş paraya geldiği zaman, yani parayla mücadele etmeye geldiğinde tabii siz Roma ile mücadele edemiyorsunuz. Ama oyuncu oynama açısından, işte Galatasaray gibi bir camiaya gelme açısından bakarsa başka bir şey konuşabiliriz.
TV2'nin söylediğine göre kulübü 5 milyon euro istiyor ki yani 6 ay sözleşmesi kalmış bir oyuncu için 5 milyon euro gerçekten de çok astronomik bir rakam. Galatasaray'ın da bu noktada 2,5 milyon euroya kadar geldiğini söyleyebiliriz. Ole Solbakken nedir? Sağ tarafın alternatifi, belki sol tarafın alternatifi olabilecek bir oyuncu. Ya da işte oradaki oyuncularla, yani Kerem'le ve Yunus'la rekabete girecek oyuncu olarak bakabiliriz. Erik Botheim'la ilgili de şöyle söyleyebiliriz. Salernitana, yani İtalya'da De Santis'in takımı, De Santis'in çalıştırdığı takım çok daha ciddi bir şekilde almak için çaba sarf ediyor. Erik Botheim da çok iyi bir oyuncu ama ikisi için de ciddi bir tehlike unsurunun olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi 6, 8, 10 noktasına gelelim. Çünkü bu nokta gerçekten çok önemli. Galatasaray asıl şampiyonluk formülünü Okan Buruk böyle belirlediği için bu noktaya çok fazla önem veriyor ve bu noktadaki çalışmaları da çok ciddi bir şekilde sürdürüyor. Evet, yani 6, 8, 10. Şimdi hemen söyleyelim. 6 kim? William Carvalho. William Carvalho konusunda Cenk Ergün adeta bir diplomasi yapıyor. Bir mekik diplomasisi denir ya ona, diplomasi de. Mekik diplomasisi yapıyor. Oyuncunun Real Betis 5 milyon euro bonservisine istiyor ama işte o 5 milyon euroyu biraz aşağıya çekmek, oyuncuyu ikna etmek gibi bir durum var. Sanki oyuncu daha yakın ama Real Betis noktasında sıkıntı var. Çünkü Real Betis'te iyi bir para almazsak bırakmayız diyor. Ama bir yılı kalmış bir oyuncu için çok ciddi bir para alabilmek de her zaman kolay olmuyor. Şimdi 6'yı söyledik. Peki 8 kim? 8 yine Luis Campos'un bir anlamda hani Galatasaray'a bir jesti diyebiliriz. Çünkü Idrissa Gueye'den bahsediyoruz. Idrissa Gueye'yi serbest bırakacak Paris Saint-Germain. Böyle bir düşüncesi var. Eğer öyle bir durum söz konusu olursa, ki olacak gibi görünüyor, üstünü çizmiş. O zaman işte Galatasaray'ın eli de güçlenecek, iştahı da kabaracak. Çünkü bir yıllık sözleşmesi var. Onu da transfer etmek çok zor değil. Bonservis pazarlığı devam ediyor. Hani siz şeye aldanmayın. Transfermarkt verilerinde 12 milyon euroluk bir transfer bedeli görünüyor, değeri görünüyor. Ama bu oyuncunun çıkışa, hani düşüşe 30 milyondan 12'ye düştü ama daha da düşüşe geçtiği gerçeğini söyleyebiliriz. Ama tabii çok özel bir oyuncu olduğunu da vurgulayalım. Ve gelelim 10 numaraya. 10 numarada çok önemli bir isim. O da Joao Pedro'dan bahsediyoruz. Joao Pedro da Galatasaray için çok çok önemli bir 10 numara. Yani şöyle bir orta saha hayal ediyor Galatasaray'da Okan Buruk. Bu orta saha bize şampiyonluk formülünü getirir. Yani önde gol atan oyuncuları buluruz diyor. Carvalho, Joao Pedro, Idrissa Gueye, yani üçlü. Tabii ki bunların alternatifleri işte olacaktır. Cicaldau'dur, Taylan'dır, Berkan'dır ama bunlar gerçekten de önemli isimler, onları söyleyebiliriz. Bu arada gündeme gelen tabii yani olursa bu üçlü için ağırlık. Ama bu arada Ndombele de gündemde. Fransız için bir kiralama yapmak istiyor Galatasaray, 25 yaşında. Şimdi diyeceksiniz ki 3 tane saydım, bir tane daha saydım. Neden sayıyoruz? Şunun için, çünkü Galatasaray bunlardan herhangi biri olmazsa o takdirde başka isimlere yönelmek zorunda. Yani seçenekler üretmek zorunda. Fransız oyuncu için bir kiralama formülü üzerinde düşünüyor Galatasaray. Çünkü 2025'e kadar sözleşmesi var ve daha önce de Lyon'a da kiralanmıştı oyuncu. Ama oyuncunun değeri açısından baktığınızda pek çok kişi de yani böyle bir oyuncu Türkiye'ye gelmez diyorlar. 70 milyon euroluk bir serbest kalır maddesi olduğu gerçeğini vurgulayalım. Açıkçası ben biraz daha Carvalho, Pedro, Joao Pedro ve Idrissa Gueye isimleri üzerine Galatasaray'ın yoğunlaştığını söyleyebilirim. Bu arada Portekiz basını sürpriz bir isim ortaya attı. Sürpriz diyorum çünkü aslında ben oyuncuyu çok beğeniyordum ve zaman zaman da söylüyordum, yani gündeme de getiriyordum. Alanyaspor'da kiralık oynayan Novais'ten bahsediyoruz. Ki Alanyaspor'da 35 maç 6 numara 8 numara 6 numara ağırlıklı oynuyor. 35 maç 3 gol 8 asist yapmıştı. Kiralık oynamıştı. Braga'da bir yıllık sözleşmesi kaldı. 2023'te bitiyor ve 3 milyon euro bonservisi var. Daha da uygun hale getirilebilir bir bonservis olduğunu bunun vurgulayabilirim. Dolayısıyla Galatasaray için seçeneklerden biri. Şöyle söylenebilir, ya işte Ndombele'lerden, Idrissa Gueye'lerden Novais'e mi düştük? Öyle bakmamak lazım. Bazen bir oyuncu çok daha farklı efekt getiriyor. Yani farklı bir ses getiriyor takımlara. Onu da vurgulamak lazım. Son olarak da şu cümleyle bitireyim. Denayer konusu ne oldu diye soruyorsunuz. Denayer konusunda da Denayer geri adım atıyor. Galatasaray istediği rakama çekmeye çalışıyor. Şu anda Denayer 2 milyon euro yıllık 3 yıllık sözleşmeye indi. O noktada Galatasaray 1,5 diyor. İmza konusu 1,5 diyor. Yani totalde 2'lere 2,5'lara çıkalım diyor. Bakalım bu pazarlıklar ne durumda olacak? Biliyorsunuz daha önce Cenk Ergün'le fotoğrafları çıktığında yok canım sadece çay içmeye gittiler denmişti. Ama öyle bir futbolcu bir sportif direktör yan yana gelince çay içmek olmuyor. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize bu güzel ortamdan selamlar iletiyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.